Evet, merhabalar. Bugün sizlerle birlikte Şok'tan on altı doksan beşe aldığımız Hot Wheels mini figürlerini açıyoruz. İlk açacağımız figür Enderman. Şöyle. Başlatma, başlatma, dur. Biraz daha. O, e, Enderman'imiz ciddi ciddi ışınlandı. Şu, şunu şöyle koyalım. Güzel bir figür. Bilgisayarın yanına ya da nereye koyuyorsanız çok güzel olur. Güzel duruyor bence. Detayları da yapılmış göz renginde falan. Hareket etmiyor. Figür. İkinci figürümüz. İkinci figürümüz Steve. Güzel bir figür. Şöyle. Hadi açalım. Evet, açtık. Şunu şöyle çekelim. Güzel bir figür. Mavi tişörtüyle tanıdığımız Steve. Detaylar yapılmış. Elmas kılıcı var. Güzel yapılmış. Bu iki modelde figür pardon. Bu iki figürde bence çok güzeller. Şu, aa, şöyle. Ee, beğendiyseniz like atın, abone olun. Görüşürüz. Bay bay.